Evet, bugünkü videomuzun konusu bir tane e, oynayışıma tepki veren <laughs> bir YouTuber'a tepki. Aslında YouTuber'ı bayağı seviyorum aslında. Yani meta içerikleri izlediğim kişilerden biri. Düşük abonesi olsa bile. Şu an profilinin resmini koymuş olacağımdır. YouTube kanallarında herhalde açıklama linkini linkini değil de işte gösteririm. Başlığa herhalde. Ş- Yani çok bir şey diyemiyorum. doksan bin kupa. Tüm sezonlar master olmuş. Ben de gariban. otuz iki bin sadece bir kere altın üç olmuş. Elması olamamış. Bir ne yani, ne diyebilirim? Ama maçta iyi performans çıkardığımı söyleyebilirim. Şimdi, şimdi maça geçelim ve tepkisine bakmak istiyorum ya. Şimdi ben konuşmak istediğim yerlerde durduracağım. Siz merak etmeyin. Arkada maçı izleyin siz.
Başlıyor. E, bu arkadaşımız Rico oynamak istedi. E, bir de Knockout oynamak istedi. Ben onlara sordum hangi karakter hangi oyun modu diye. Storw da Rico ile Knockout oynamayı tercih etti. Bunlar tabii ki de random oynuyorlar ve bakalım nasıl performans gösterecekler. Sağ taraftan şu an onları güzelce darladı. Yani yap
Ben her zaman bu haritada Rico ile oynayacaksam sağdan girerim. Niye? Alıştım. Soldan girmeyi sevmiyorum. Niye? Çünkü ben herhalde çizerim e, yere. Ş- Mavi olan yer kendim olduğum yer, kırmızı da ateş ettiğim yer ya da hep öyle mermiyi uzatıp böyle tüm çimeni kontrol etmeyip oradan adamları çıkarıp soldan da baskı yaptırtmayı falan. Öyle taktiğim. Devam edelim.
Yapması gerekeni yapıyor. Sağ taraftan ilerliyor. Güzel de onları köşeye sıkıştırdılar şu an. Ee, çok da düşük kupa seçtirmedim derken evet güzel bir aksesuar geldi. Şimdi Knockout'ta şimdi şöyle bir durdurdum arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Knockout'ta bu kadar e, agresif oynamaya gerek yok öncelikle onu söyleyeyim. Yani orada rakibin yanına gidip aksesuara basması evet rakibi öldürebildi ama bu knockout'a bakacak olursak çok agresif bir hamle ve hani orada ölebilirdi. Şu an zaten sekiz yüz canı falan var gördüğünüz gibi. mister P muhtemelen e, Rico'nun aksesuara basacağını tahmin edemediği için orada öldü. Ama eğer ki rakip iyi bir oyuncu olsaydı arkadaşlar o adam orada ölmezdi. Ama şu an Storw burada e, rakibi öldürebildiği için bir şey demiyorum ve devam ediyoruz.
Söyleyeceğim bir şey yok, doğru aslında.
Zaten iki kişi kaldılar, artık almaları lazım derken altı yüz canı kaldı. Ultiyi ucu ucuna yemedi. Evet bu turu alacaklar galiba. Zaten ben bu maçları izledim arkadaşlar.
Herhalde ben orada şey kafasıyla böyle adam aksar girer falan kafasıyla atmışımdır ya da elim çarpmıştır, bilmiyorum. Bir şekilde basmışımdır ama aksarı. Bilmiyorum hiç.
Kayıtlarını çünkü ben aldım bunların. Onlar bana yollamadı. Ben onlara e, maçını izledim. Derken burada evet mükemmel bir aksör daha bastı Storw. Evet, bu aksör güzeldi ama bir turda bütün aksörlerini yemiş oldu. Orada ben az önce e, bir şey konuşurken de aksörünü otomatik bastı yanlışlıkla galiba. Orada bir aksörünü daha harcadı. Evet, şu an sağ tarafta yine aynı şekilde darlamaya devam ediyor. Şu anlık güzel ilerliyor yani dediğim gibi. Bu map'te Dynamike alan adam da gerçekten hani ne alaka Dynamike diye sorarsınız. Burada evet işte mükemmel bir ulti bastı arkadaşlar burada. Sonra efsane bir hiper daha bastı. Gerçekten hani takımı taşıdı burada.
Ben hep e, tam da öldüğüm sahne. Ben hep bu ultiyi de öyle basarım öylesine. Niye? Adam orada olduğunu biliyorsam direkt çakarım ultiye. Adam garanti ölür yani. Eğer sol şu çimenin sol tarafında bayağı solda değilse. Hani yani böylece adam garanti ölmüş oluyor. Eğer şu ortaya doğru kaçmazsa ileri garanti ölür. Ya hasarı fazla Rico'nun tabii. Devam edelim.
Ama tabii ki de birazcık gaza geldi. Yine durdurmak istiyorum çünkü bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten yaptığı hamle güzeldi. Ama ondan sonrasında işte bir sakin olmak gerekiyor. Yani o kadar gaza gelmemek gerekiyor. Zaten iki kilo almışsın artık canın da az, birazcık geri çekilmesi lazımdı ama o Mandy oynamaya devam etti. Kaçarken de yakalandı en sonunda.
Herhalde ben şey böyle Mandy bana mermi atmaz kafasıyla gittim. Mermi mermiden de kaçamadım. Dodge atamadım. Orada yok oldum. Orada ileri gitmek bence de bir hataydı bayağı. Hani de devam edelim.
Yani arkadaşlar bir kilo aldıktan sonra azıcık bir canınızın toparlanmasını bekleyebilirsiniz.
Yani.
Evet, maçımız da devam ediyor. Zaten artık Dynamike'la Piper onu indirir diye düşünüyorum. Derken Mike ölürken de ultisini basıp Mandy'yi indirmiş oldu. Yani Storw genel olarak güzel oynadı. Yani takım arkadaşlarım Mike mesela hiçbir şey yapmamış. Aslında sonda kill aldı ama oyun ona kill yazmamış.
Oyunda bir bug var. Nedense öldüğünde adam öldürürsen o kill sana sayılmıyor. Neden böyle bir bug varsa.
Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu map'te e, Rico almanızı tavsiye etmem ama hani kupa oynuyorsunuz sonuçta. Çok da bir kasmanıza gerek yok. Yani aşamalı oynasanız burada kesinlikle Rico almanızı
Herhalde ben Rico alırdım. Çünkü hani yeşil tuş oha falan. Yani karakter güçlü.
önermem ama Storw burada gerçekten güzel maç çıkardı. Güzel oynadı. Yani şu maça ve bu oyunculuğa bakacak olursak sadece bu maça göre puanlıyorum. Ona göre e, puanlama yapıyorum. Bu maça göre arkadaşlar Storw'a on üzerinden sekiz puan veriyorum. Gerçekten
Video kapağını zaten e, başlık kapakta görüyorsunuz, orada sıfır var. Irkçılık falan neyse. Espri olduğunu biliyorum yani. Video buraya kadardı. Bir gün şey e, yani bir gün ne oluyor oyuna neyse. Bir gün Mart yirmi sekizde düşünüyorum. Niye doğum günüm diye garanti o gün video atarım. V S atmak istiyorum. Kes, yani çok zor kabul edersin. İzleyeceksin diye ben biliyorum. Yor- kendi yorumlarında söylemiştin. Hani deneme amaçlı birkaç karakterle V S, mesela Nani V S falan denemek istiyorum. Garanti kaybedeceğim. Niye? Hani üç katım kupamsın neredeyse. üç katı değil de. Hani denemek istiyorum. <laughs> Üf. Videoyu bitireceğim. Yani görüşürüz. Hoşçakalın. Bye. Editi zor olacak.